Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dört yüz abone olmaya çalışıyoruz. Şaka şaka. Arkadaşlar lütfen e, dört yüz abone olalım. dört yüz abone olunca size bir sürü sürprizim olacak. Ve arkadan eğer televizyon sesi geliyorsa çok özür dilerim. Annem ve annemler bir şey izliyorlar da. Yaz güncellemesini çok merak ediyorum. Çok mutluyum. Bence bu en iyi gelen güncellemelerinden biri.
Bak Asena, kusura bakma gerçekten bu aralar.
Evet, şimdi ben bir dakika gündüze sabitleyelim. Arkadaşlar burada e, gündüze sabitleyemeyenler varsa hemen gösteriyorum. Buraya giriyoruz. Burada e, işte çıkartmaların yanında ayarlar var. Ayarlara tıklıyoruz.
Şimdi ben sana dokunmuş oldum.
Sonra buradan e, biraz aşağı geliyoruz ve gündüze sabitle yazıyor. Buna basıyoruz ve gündüze sabitleniyor.
Dokunarak oluyor mu?
Şimdi bakalım. İlk önce şu, bu ne? Aldım. Alamadım. Bu ne? Burada küresel hedef diye bir şey var arkadaşlar. Bunun, bakın. Şunun gibi şeyler var arkadaşlar. Bunları topladıkça herhalde burada şey oluyor. O birikiyor. Deneyelim. Mesela şunu deneyelim. Kaçıyor kaçıyor. Yakalayamayacağım. Onu, ama o onun içine giriyor. Ben onun içine giremiyorum. Bakayım. Bakın böyle ilerliyor işte. Herhalde böyle bir şey. Tam bilmiyorum. Yanlış biliyor da olabilirim ama ben böyle bir şey diye biliyorum. Eskiden e, böyle şeyler vardı. Bu sefer gene gelmişler böyle. Ya şurası çok güzel. Bildim. İçecek mi? Evet. Limonata herhalde. Ee, Tom'la işbirliği yapmışlar herhalde. <gasps> Balığa bakın. Gördünüz mü? O balık değil, bir hayvan. Geçemiyorum ben alttan. Geçebilsem ne güzel olur. Nerede o hayvan? Hayvan nerede? Ya hayvan kayboldu.
Neyse sonra görürsek geri gidelim. Şu ne? Gemi mi? <gasps> Bu ne? Arkadaşlar bir şey buldum. Nerede? Ha.
Beyler beyler kusura bakmayın, kusura bakmayın.
Ha, bir tane kayıp şey varmış. Onun şeyi. Hırsız herhalde. <gasps> Şey gördüm. Kutu, sürpriz kutu. Ay.
Mesela böyle
En son oraya gezeceğiz bu arada.
Devam et, devam et. Çok güzel, çok güzel.
Aa, arkadaşlar saklambaç oynanırken buralara saklanılabilir. Aa, nerede? Hah.
Bekle, bekle, gelecek, gelecek bak kalçalar.
Bu dünyanın en güzel güncellemesi olabilir. Buradan nasıl çıkacağım? Aa bakın. O tekneye binebilir miyiz acaba? Deneyelim mi? <clears throat> Arkadaşlar Bodrum'da hava çok sıcak. Ya oha, kuaförün içine girdi. Buradan çıktı ama. Ha. Bunda şöyle bir hata var. Kuaförün içine girebiliyorlar. Bir şeylerin içine girebiliyorlar. Böyle bir hata var gerçekten. Aa, bir yere girdim. Şaka mı? Bu ne? Neyse buraya da gezmiş oluruz. He, herkes burayı biliyordur arkadaşlar. Gezmeme gerek yok. Saçma sapan bir yer işte. Arkadaşlar lütfen dört yüz abone olalım. Lütfen.
Tamam yavrum, sen diğer kenara geçebilirsin.
Gezmeye devam ki. Ya ben bunu gündüze sabitlemedim mi? Gündüze sabitle. Gene gördüm. Ya ama olmaz ki. Bu yerlere gidebiliyor. Neyse ki yakaladım. <clears throat> Bir şey diyeceğim. Oradaki balığı gene gördüm az önce. Hah, tekne. Tekne tekne.
Bana sorarsan ben İsterdim ama
Oha, buradan sonra geri dönüyor mu?
İstanbul'u yağdırdım sabaha kadar insanlar toplardı. Güzel olurdu yani bayağı.
Bu kağıdı buraya nasıl yapıştırdılar? En merak ettiğim şey bu. Bu kağıt burada nasıl çıkmıyor?
Daha yeni geldim.
<clears throat> Şu kediye bakacağım. Aa, balık. Bakın bakın bakın. Bakın üstünde bir şey var.
Köyün delisi oldum.
Üstünde bir şey var.
Zaten Alper'den başka hiç kimse
Kutu var. Sürpriz kutu var üstünde.
Yani insanlar böyle bir iyi ki.
Nasıl gireceğim ki onun yanına? Şey yapacağım. Dur şu kanatları takayım bari. Ya uçacağım ama şimdi ya.
Diyelim ki ben sana inanıyorum. Arkadaşlar, eee Selim gerizekalısını alandan alıp odaya götürür müsünüz lütfen?
Evet, bekliyor.
Teşekkürler.
Gemi de hep buradan geri dönüyor. Geminin üstüne binebilir miyiz acaba?
Bir şey diyeceğim ben senin ya.
Hadi be balık. Heh, geliyor.
Muhteşem
Bir tık daha buradan geliyor gibi.
Muhteşem derken inanılmaz bir hatun. Şarkı olabilir.
Nerede?
Köyde gerçekten çok
Oha, abartmayın.
Ya hadi neredeler ama? Üşümeye başladım ben. Tamam hayatım, dayan biraz daha.
O alttan gidiyor ama.
İlber deniz kenarında hazır. Hadi götür Mete'yi oraya çabuk. Bak mesela öyle bir şey var ki. Senin elinde metal kutu var, benim elimde metal.
Aman biz niye bu sürpriz kutuyu almaya çalışıyoruz ki? İki saat bunu yapmaya, yapmakla uğraşacağız. Ama siz alabilirsiniz, alırsınız arkadaşlar. Boynuzunda bir tane sürpriz kutu var. Benden söylemesi. Evet, şimdi burayı hemen... Burası çok güzel olmuş. Neden hiç böyle yapmadılar? Ama çok uzun olmuş. Böyle. Bu ne? Durun. Bir yere gittim. Aa, çok mantıklı olmuş. Çok güzel. Bayıldım.
Kalbin niye o kadar uzak?
Sanki bir tane e, denizin içinde bir tane ada varmış gibi.
Evet.
Alo. Diyormuşuz ya hani.
Niye bu kadar az ev var?
Kime alo diyoruz?
Alo diyormuşuz ya hani metal kutuya.
<clears throat>
Sizin
Evet, böyle bir yerde çok güzeldi. Ben bayıldım. Acayip iyiydi. Bir dakika. Şimdi e, yaz şeyinin kombinini yapacağız. Şimdi yaz şeyi yapacağız. E, kıyafeti. Yaz kıyafeti işte. E, yaz kombini.
Sivri böcek ne varsa
Evet, şimdi ten rengimiz tabii ki de bu olsun.
Evet arkadaşlar, nedir durum?
Yüzümüz her zamanki gibi klasik. Bizim klasiğimiz her zamanki gibi aynı yüz.
Koskoca metalin ne olduğunu biliyorsun zaten. Vardır elbet.
Tabii ki de yazda giderken böyle neşeli neşeli gidiyoruz. Hava çok sıcak olduğu için ben kısa bir saç tercih ederim ya da böyle örgülü saç. Ne bileyim yani. Açık saçları tercih etmeyeceğim. Bu güzel. Beğendim. Bu iyi. Bodrum'da hava acayip sıcak. Tekrardan söylüyorum. Ayağıma bir şey geldi. Senin gibi fındık kıyay. Yanıyor çıkayan. Ne giyeyim? Yok yok. Ha, iğrenç. Ne giyeceğim ki üstüme? Giyeceğim bir şey yok benim. Arkadaşlar bu arada ben bu takımı tutmuyorum. Onu da söyleyeyim. Hala Wolves takımındayım. Her zamanki gibi. Bunların da ne olduğunu anlamadığım için almışım. Benim kafay. Kafa yok çünkü. Yok, ne oldu? Ben üstüme ne giyeceğim abi? Yazlık kıyafet yok hiç. Tek şu var. Bu da biraz saçma mı olur? Ne bileyim. Heh, varmış. Yeni buldum. <laughs> Bir dakika. Ay yok yok, bu asla olmaz. <clears throat> Bu olabilir. Veya bu asla olmaz, çok çirkin. Artık bu takımlar bitti zaten. Yok, güzel olmuyor. <clears throat> Ben yine Wolves takımını tutacağım. Geçen seferki gibi. Ben her yıl Wolves takımını tutuyorum bu güncelleme geldiğinde. Ben Wolves takımıyım.
Ben bunu giyeyim. Böyle yaptım şimdi. Tabii ki kafamıza bir şapka takmalıyız yani. Hava sıcak, hava. Bu arada ben şu anda olduğum yerde terliyorum. Altıma bikini gibi bir şey mi giysem, yok ne alaka. Altım çok altın çok hoşuma gitmedi. Ee, bu hiç hoşuma gitmedi ama. Hı. Bu şeyin altı daha güzel bence. Bence böyle daha güzel. Ne oluyor? Ha, böyle daha güzel oldu. Tam bir takım. <coughs> Arkadaşlar birazcık boğazım kötü de. Terlikler çok hoşuma gitmeyen bir şey. Ben ayak hiç sevmiyorum. Benim gibi ayak sevmeyenler lütfen yoruma yazsın. Hiç kimse ayak sevmiyordur ya. Ayak sevil sevilmeyecek şey zaten. Ayak kim sever? Ayak kimse sevmez. Ayak sevenler yorumlara ben yazsın. Ben ayak seviyorum yazsın. Ben hiç sevmiyorum, iğrençler. No, like a monster. Uh, uh, uh. I'm at your leave, honey, I come alive. I'm at the lay, I see by my line. Because the line and I'm at your lie, I'm at your feeling. I lie. Oha, çok güzel. Ben niye bunu almamışım? İyi, bu ne, buna ne gerek var ya? Bu bir şey yapıyor mu? Yok, yapmıyor. Do it like a monster. Benim de bugün şarkı tutkum tuttu arkadaşlar. <coughs> Evet. Kombinim böyle oldu. Hava sıcağı olduğu için <coughs> her zaman gördüğünüz gördüğünüz takım. Evet, kıyafetimiz müthiş oldu. Ya ışınlanamıyorum. Neyse, bunlara bunlara bakalım. <clears throat> Şimdi şunun ikinci kez alıyorum. Ben bunların hiçbirine bakmadım. Bu arada yeni şeyler gelmiş. Ya ben yüz elmasını çıkmasını istiyordum. Küstüm.
Ben buradan saçı çok istiyorum. Saçı ve şu, şu kız takımını çok istiyorum. Yüzü de acayip istiyorum ama yüz gelmiyor herhalde burada. <coughs> Zaten arkadaşlar sürpriz paketlerde en nefret ettiğim şey yüzlerin olmaması. Bazılarında yok arkadaşlar. Bazı kıyafetlerde yüz yok ya, nefret ediyorum.
Ben burada geçmişin
Ya çok güzel. elli beş elmas alırdım da almayacağım. Değmez. Ben arkadaşlar hayvanları çok kafama takmıyorum. Benim hala otuz yedi hayvanım var. üç senedir bu oyunu oynuyorum. Hala otuz yedi hayvanım var. Geç sahile. Arkadaşlar bu videodan sonra rol yapma videosu çekeceğim. Söyleye. Uni paylaşalım bir tık. Umarım paylaşılıyor. Arkadaşlar bir şey sor, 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 soracağım. Ee, bu ne? Tövbe estağfurullah. Bir şey soracağım. Siz e, YouTube'da hesaplara girmek istediğinizde bu ara girebiliyor musunuz? Bana e, bir şey oldu diyor. Yeniden dene falan diyor. Bir dakika, ben ne yapıyorum? Ben hep Beste Play, Beste'yi ifşalamışım. Evet, Beste'yi takip ediyorum ben burada. Oha, bu yirmi gün önce miydi? Neredeyse bir ay önce. Ben bunu dün dün gibi hatırlıyorum ben bunu. Abartmayalım, yirmi gün geçmedi. Ben daha geçen hafta konuştum. Bu nasıl bir hafta oluyor? Bu nasıl bir hafta oluyor? Bir dakika. Bu nasıl bir hafta oluyor? Bu nasıl iki hafta oluyor? Allah Allah, sakinim. Arkadaşlar oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor.
Her şeyi berbat ediyordunuz.
İki hafta önce yazıyor arkadaşlar. Biz bunları çok çok, çok şey önce çektik yani. İki hafta önce falan değil bu.
Hata yapan sizdiniz, Mete değil.
Bu bayağı, evet, tam. Dört hafta önce e, yıl kaçtı? <laughs> Benim için zaman çok yavaş geçiyor arkadaşlar. Ay, benim için zaman çok hızlı geçiyor.
beş hafta önce. beş hafta önce bu güncelleme varmış. Dance, dance, dance. Do it, I'm a lucky guy. Mm, mm, mm. Ya benim <laughs> şarkı perilerim tuttu arkadaşlar. Şarkı perileri.
Yani özetle hayatım
Aa, bu altı hafta önceymiş.
bir şey yapmış.
Bir yıl önce neredeyse. Dur, I'm a Burada ikinci sıradaydım. Normalde bir kere de bir olmuştum da onu çekemedim. Bebet bizi sattın. Bebet bizi sattın. Aa dur bir dakika. Bebet'in hala numarasını falan hatırlıyorum ben. Arkadaşlık isteği göndereceğim. Niye? Ya. Yo. <sighs> Be. Ay. Be. Be. Bebet o. Arkadaşlar siz bu kişiyle nasıl arkadaşım? dört yüz otuz dokuz değil miydi? dört yüz bilmiyorum. Ha, Bebet dört. Ee, bu benim arkadaşım değil. Hı, bu benim arkadaşım değil. <laughs> Benim arkadaşım gördüm zaten az önce. O olmuş olamaz. Adı değişmiş. Ne yapacağız şimdi? Ne yapmadığımız kaldı? Neyse bu videoda bu kadar olsun. Yani çok güzel bir güncellemeydi. Ben beğendim. Beğenip abone ol. Siz de arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz güncellemeyi yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Beğeni olup abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın civcivleyim.